Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Happy Ending adlı bir oyun oynayacağız. Mutlu sonu bakalım bulabilecek miyiz? Like'larınızı attıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. İkisi de iyi performans sergiliyor. Ee, ablayı buraya getireceğiz herhalde. Abiyi de buraya mı? Niye ya? Abi güzel bir şekilde bence dans ediyordu. Neden böyle oldu? Çok saçma. Müstakbel ebeveyn aşırı heyecanlanıyor. Müstakbel ebeveyn. Tamam. Abi buraya koyacak halimiz olmadığı için evet. Mutlu sonu ortaya çıkardık. Adam öldü abi. Nasıl bir mutlu son? <laughs> Neler yaşanıyor şu an? İkisi de kaybediyor. İkisi de kaybediyorsa bu burada olsun, bu da burada olsun. Ee bu kafayı buraya kimin kafasını koyacağız be? Round on beş. Kaybediyor diyor ama. Ha, ikisi de kaybediyor. Ben gayet de ablanın kazanacağını düşünmüştüm ama olmadı. Adam suçlu bulunuyor. Hakimi şuraya getirelim. Ee, bu da burada olursa evet, e, burada kimse olmaz. <laughs> Hakimi buraya getirelim. Hakim suçlu. Adam suçlu bulunuyor. Olmadı. Ee, bunu buraya getireceğim. Ee, hakimi de şuraya. Titanic'in batışının sırrı. Titanic'in batışının sırrı. Ne alaka ya? Ee, çirkin ablam burada olursa, bu da burada olursa ne alaka? Bu burada olursa, abla burada olursa, bu güzellik de burada olursa, ha bilmiyor. Ha şimdi anladım. Evet, kaptan aşk yaşarsa böyle olur işte. Uzaylı kocayı kurtarıyor. Uzaylı kocayı kurtarıyor. Abla burada olsun. Ee, abi de burada olsun. Bu da burada olsun. Uzaylı kocayı kurtarıyor. Yanlış. O zaman abla burada olacak, uzaylı burada olacak. Öyle mi? Yo, ne alaka? Uzaylı burada olacak o zaman. Ee, bu da burada olsa. Ne yaşanıyor şu an? Uzaylı kocayı kurtarıyor. Bu nasıl bir cümle ya? Bu burada olsa, bu da burada olsa. Sen burada ol o zaman. Bir olmadık burada kaldı ablam. Bu neredeyim ben diyor. Ha, uzaylı kocayı kurtarıyor. Sen buraya gel uzaylı. Sen de buraya gel. Ha. Ha, uzaylı kocayı kurtarıyor. Devamında ne olacağını gör diyor. Harbiden çok merak ettim. Bir dakika izleyip göreceğim. Kadın hayatta kalıyor. Uzaylı kocayı kurtardıktan sonra kadın hayatta kalıyor. Kadın polis olsa yok, kadın ben burada ne işim var diyor. Polisi buraya koyalım. Uzaylı ve evet böyle olursa ne olur? Ee, polis onu kurtaramıyor. Kadın hayatta kalıyor diyor. Bu burada olsa ha, oha! Aa! <laughs> Evet, keşke izlemeseydim. <laughs> Çok da eğlenceli bir son değildi sanki. Adam neredeyse zengin oluyor. Hmm.
Tutankamon buraya gelsin. Neredeyse zengin oluyor. Sen de buraya gel. Evet. Ay, puh yazık oldu be. Ey, burada nasıl bir mutlu son var acaba? Bu oyunun adı mutlu son değil mi arkadaş? Juliet'in babası veya ejderha sinirleniyor. Babası veya ejderha. Şimdi Juliet şuraya bir gelsin. Romeo da buraya gelsin, tamam mı? Babası da buraya gelse tamam, babası sinirleniyor. Ejderhayı niye sinirlendireyim abi? Ne alaka? O sırada ejderha ben ne alaka? Herkes mutlu. Ee... <laughs> Ha, herkes mutlu şöyle. İnsanları giyindiriyorum. Abla niye utandın bu kadar? Utanacak ne vardı yani? Anlamlandıramadım. İyi, herkes mutlu. Sıradan bir düğün. Abi burada bunun ne işi var ya? Bayağı sıradan gerçek. Oo, abla teras oldu. Evet. Ee, sıradan bir düğün diyor. Ha, tamam. Okey. Başka bir son dene. Hayır canım, bu mutlu güzel bir son. Hiçbir son denemeyeceğim. Hepsi doğru kıyafetleri giyiyor diyor. Bu ne alaka şimdi? Bu dedem... Dedeme de bunu giydirsem ne alaka ya? Ee, yani sen şöyle olsan. Ha. Sen de. Ha. Çünkü böyle evet. Bu da dedem olsun. Hepsi doğru kıyafeti giydi herhalde, evet. Kadın gelecekte aşkı buluyor. O zaman kadını gelecek bir zaman makinesinin içine koyalım. Aşkı da bu olsun. Yo. O zaman bunu buraya koyuyoruz. Ha. Ha evet. İlk bölüm açıldı. Kadın zaman makinesine giriyor. Kadın çıkıyor. Aşkı da bu mu? Ha. Ay. <laughs> Aşkı bir ütü yapan robot mu ya? Garip bir mutlu son. Güvenlik görevlisi işini yapıyor. Şimdi şu güvenlik görevlisi olsa işini yapmıyor abi. <laughs> O zaman bunu buraya koyuyoruz. Topu da şuraya koyuyoruz. Disco disco partizani yeah. Oldu mu? Ha ha. Oo. Harbi işini yaptı güvenlik görevlisi abi. Eyvallah. Adam cevabını alıyor. Şimdi kadını buraya koyuyoruz. Kadını şuraya koyalım. Ne alaka ya bu? Adam buraya geçse. Aa! Harbi kadınlar tuvaletinde ne iş var? Ay bu arada aa, adama ben çok üzüldüm. Şu detaya bakarsak eğer. Çok kötü. Abi sen de yani hayatımda ilk kez tuvalette evlenme teklif eden birini görüyorum. Damat fikrini değiştiriyor. Hmm. <laughs> Evet, hemşire kadın biraz Ha, şu şuraya gelse şu. Hemşire ablam burada. Bu da burada olsa. Oha. Yuh ama yuh. Nasıl bir oyun ya böyle? Sinirlendim ya. Harbiden bunun devamını merak ettim bu arada. Ee, gelin burada o zaman. Evet. Ee, o da burada olsa olmaz. Damat burada olsa. Oo, gelin bayağı sinirlendi. Gelin o zaman şuraya koyuyorum gelini. Tamam. Ee, bu abla buraya, damadında evet bacaklar kırıldı. Evet. Kime göre neye göre mutlu bir son şimdi bu? Ee, hiç mutluluk göremedim. Papaz günah işliyor. Papaz dedem bu herhalde. Niye öldü be? Aa, neden öldü bu? Geri de getiremiyorum. Ha? Papaz günah işliyor. Ee, buraya hiç kimseyi koymamam lazım. Ne alaka? Papaz dedem buraya gelse. Yok ben ne alaka dedi. Gelin ablam buraya gitse. Oo, abla papaz olamıyor mu? Ablanın kafayı değiştiremiyoruz. Papaz günah işliyor. Hmm. O zaman papaz buraya gelecek. Bu da buraya gelecek. Abi olmuyor. Bu buraya gelse. Papazım. Papazım. Ha, damat öldü. Papaza bakın. Ee, ne yaşanıyor ya? <laughs> Bu burada olsa, bu da burada olsa. Ha, ay, garip. <laughs> Biraz zordu bu. Herkes iyi performans sergiliyor. Abim buraya gelsin. Hayır. Bu buraya gelecek. Bu da buraya gelecek demek ki. Ee, senin yerine şunu verelim. Tamam. Bu da buraya gelsin. Oo, iyi. Herkes perfecto. Herkes kendi dudaklarını geri alıyor. Joker'in bir dudağını verelim mi? Kesinlikle. Vampir de şöyle, Dracula'ya da evet. Herkes kendi dudaklarını aldı. Birisi kıskanıyor. Hmm. O zaman abla burada olacak. Abi burada olacak. Bu da burada olsa. Yok, yanlış. Yanlış bir yöntem. Aa, doğruymuş. Adam kafasıyla indirdi ya. İkisi de baskı altında eziliyor. O ne demek ya? Baskı altında. Bu buradaysa bu da şuraya gelse. İkisi de aslında eziliyor baskı altında, evet. Bunu da buraya koymam lazım o zaman. Bu bunu ezmesi lazım. Bu buraya gelsin. Aa! Neden böyle oldu? Akşam yemeği hazır. Ee, <laughs> akşam yemeği hazır ya. <laughs> Gerçekten çok iyi değil mi? Hazır mı? Ha, şimdi şöyle bir şey olacak. Ablayı şuraya atıyoruz hamağa. Bu da buraya geliyor. Akşam yemeği hazır. Buraya. Yo, buraya. Abla da akvaryumun içinde mi? Ha, Bu şekil. Kadın kocasını kurtarıyor. Ee, ablam kadın kocasını kurtarıyor. Yok, bu buraya yok. Şerif bu buraya gelecek. Ee, kadın kocasını kurtarıyor. Aa. O zaman kadın buraya gelecek. Ee, adam buraya, kadın buraya. Evet, işte bu. İşte bu. Kırıp geçiren şaka. Ne alaka şimdi? O da oraya gelse. Foto çekti. Ha, abla buraya gel. Ne yapıyor be bu? Ne yaşanıyor şu an? Nasıl kırıp geçiren bir şaka ya bu? Allah Allah. Bu buraya gelse, bu da buraya gelse. Bu burada olsa, bu da burada olsa. Bayağı şaka. Şu maymun ne alaka? Maymun da buraya koyuyoruz herhalde. Ha, evet işte şakalıklıkla. Biraz saçma bir şaka sanki. Sanki. Bir defa ıskalıyor. Bunu buraya getirsek, bu da buraya gelse kara bulut bir defa ıskaladı. Oo! Sonra bunu buraya getirsek, yo, bu burada kalsın yine. Bu da buraya gelse şuraya koymalıyız bunu. Yine mi ıskaladın? Oo, aşık oldun. Eros'un oku tam isabet. Aldatan kişi kameraya yakalanıyor. Ee, şöyle olsa bu da yok, şöyle olsa aldatan kişi kameraya yakalanıyor. Ha, bu buraya gelecek o zaman. Bu da buraya gelecek. Evet. Ya da geriye gidecek. Bak bak bak. Hii, yok artık abi, bu kadar da aldatmacaya son ya. Şaka mı? Kadın temizlik yapmayı sevmiyor. Bu arada gerçekten temizlik yapmayı seven var mı ya? Ee, robot süpürge. Evet, süper bir son. Umarım benim de sonum böyle olur. <laughs> Hepsi doğru gözlüğü takıyor. Ee, abla senin gözlüğün bu. Değil. Senin gözlüğün bu. Tamam. Senin gözlüğün bu. Senin de gözlüğün bu. Evet. Süper gözlükler. Ayna ayna. Söyle bana. Ay söylemesin be ayna. Yapma be ayna. Ha böyleli. Kaçacak hiçbir yer yok. Ee, bu buraya gelse, bu da buraya gelse. Buraya gelse. Nasıl kaçacak bir yer yok ya? Ne yaşanıyor şu an? Abi ne yapıyorsunuz ya? Aha. Oo, ay yani gerçekten hemşirenin bu hareketi yapıp e, hastayı bayıltması çok iyi.
Erkeklere yer yok. Vay. Şöyle bir şey olsa erkekler buraya girsin. Kapat, kapat mezarı. Şuraya gelsen. Heh. Şimdi mezar geldi. Erkekler de burada. Aha. Su tabancasıyla adama mezara atması. Tam bir kadın gücü. Başarılı bir kaçış. Ee, abla burada olsa, senin elinde şu olsa, evet tamam. Kaçtın. Sıra. Sırada bu var. Bu burada. Bu da burada olsa gayet iyi bir kaçış bence. Şurada olsa yakalanır. Burada olsa böyle olur. Abla da burada olsa. Ha. Evet. Güzel. Adam parayı aşka tercih ediyor. O zaman ablayı buraya getiriyoruz. Abiyi de buraya. Yo, abi parayı aşka. Adam parayı aşka tercih ediyor. Abla burada o zaman. Abi burada. Evet. Ya ama bak tekerlerin geldiğini gördünüz değil mi? Aşk mı para mı? Yorumlara. İş arkadaşı bile onu kurtaramaz. Sen burada olsan bu ne ya böyle? Aa, o ne ya öyle? Ne yaptı? Al işte. Çok garip bir son. Damat sinirleniyor. Ha, damat bu olsa, evet bu da bu olsa, e tabi sinirlenir. Şu hale bak. Kuyumcu soyuluyor. Ee, ablam buraya getirirsem, hmm, buraya da buraya olsa ne alaka? Bu burada olsa, bu da burada olsa, aha ay gerçekten bir ayının elması çalması, parasını vermesi peki. Aa, romantik bir ayı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Happy Ending adlı bir oyun oynadık ve gerçekten kime göre neye göre mutlu bir son. Bana göre pek de mutlu bir sonla sonlanmadı video. Bana göre bu video nasıl mutlu bir şekilde sonlanır biliyor musunuz? Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videoma like atarak bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.